Evet kaptan, Gümüş Kupa'da yarı finale çıktınız. Neler söyleyeceksin maçlarla ilgili olarak?
Evet. Çok güzel bir maç oldu. Arkadaşlarımıza tebrik ediyoruz. Çok centilmence bir maç oldu.
Evet.
Aslında bizim yerimiz Gümüş Kupa değil tabii ki.
Burası değil.
Herkes bunu çok iyi biliyor.
Evet.
Lige biz çok geç başladık. Onun da sebepleri vardı yani. Geçen senelerden. Biz sadece Aşiyan'ın burada olduğunu göstermek için devam ettik. İnşallah açılış sezonunda çok iyi olacağız.
Gerçek.
Gerçek herkes bizi görecek. Herkes Aşiyan'ı zaten tanıyorlar.
Aynen.
Yani gerçekten güzel oldu.
Muhteşem bir golün vardı kaptan maçın başında.
Evet. Evet, gerçekten top mükemmel geldi. Yani yapılması gerekeni yaptık. <laughs> Sen de sağ ol, çektin bunu.
Evet. Aynen. <laughs>
Bu golü bütün arkadaşlarıma hediye ediyorum. Bir de buradan Muharrem abiye sistemlerimi sunuyorum.
Evet.
Yani bizi bugün bir gün yüzünden, <laughs> o çok iyi bilir günü, <laughs> bizi yalnız bıraktı. İşte izleyecek bunu zaten.
İzleyecek kendisi de röportajı.
Neyse, bu galibiyeti biz yine ona armağan edelim. Yarı finalde bizim de olacak kendisi.
Evet.
Ona da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Artık hedef tabii Gümüş Kupa'da şampiyon olmak.
Aynen.
Dediğim gibi açılış sezonunda Aşiyan gümbür gümbür gelecek.
Tebrik ediyoruz kaptan.
Yarı finali bekliyoruz.
Tebrikler, başarılar.
Her zaman yeneceğiz.
Hadi bakalım.